Sen anlatsana bir şimdi bana komando hikayeni.
Evet. Valla ben çalışıyordum abi buradaydım tamam.
He.
Şey yapıyordum ben.
Nerede yapmıştın?
Şırnak.
Şırnak'ta.
Esas askerlik.
He.
Şırnak.
Şırnak'ta yaptın.
Evet.
Ne olarak? Komando.
Tamam mı?
Bordo bereli. Bordo bereli mi?
He.
O bere hangi renkti?
Sen yeşil.
Yeşil mi?
Yeşil bir de kahverengi.
Kahverengi.
Doğru değil mi? Doğru.
Ha. Anladım. Şırnak'ta yaptın.
Sen kaskı soruyorsun değil mi?
Kask mı takıyordunuz? Oğlum motorcu kaskı mı?
Yok.
Ha.
Asker kaskı.
Asker kaskı.
Acemi Birlik Hakkari.
Acemi Birlik Hakkari şeyde Şırnak.
Evet şey. Aynen.
Aa,
Bak biraz ne diyeceğim. Sen nerede yapacaksın? Adana.
dur dur.
Ne kadar kaldı sen gideceksin.
Terörist falan gördün mü?
Bu savaşta kaç defa?
Savaştın kaç defa? Anladım.
K'ye?
Hiç öldürdün mü?
Tabi.
Kaç tane? Kaç işin var?
25 kişiye yakın.
25 kişiye yakın.
K'ye ne diyeceğim biliyor musun?
Ha.
Ne adı? Sen Adana.
He, ben Adana'ya gideceğim.
Ne kadar kaldı?
Bir sene.
Bir yıl sonra askere geldin.
He, bir sene.
Yani 25 yaşında askersin.
He, 25 yaşında gideceğim.
Erkencisin eyvallah, çok erkenci.
Erkenciyim değil mi?
Çok erkenci.
Allah bir 40'ı beklemek lazımdı da işte
<laughs>
25'te gideceğiz.
20 yaşında gider amına koyayım adamlar ne kırka eklemek lazım amına koyayım daha
Harbi dağda mıydınız yoksa şehirde mi?
Harbi harbi dağdaydık.
Anlamadım ben.
Dağdaydık hayır.
Dağdaydınız.
Gece gündüz.
Gece gündüz.
Eyvallah.
Hani bu duyuyorum ben yılan falan yiyorlar.
Biz yemeyiz ya.
Yılan.
Askerlerin özel yemeği var.
Ne yiyordunuz?
Uçakla geliyor. Şey yedik, ton balığı yedik. Bilirsin.
Ton balığı.
Ekmek arası. Mısır yedik, ekmek arası.
He.
Pişmiş mısır.
Oğlum sen silah tutabiliyor musun lan?
Anasını öyle siker.
Neyi kullanıyordunuz? Keleş.
G3. Ben mi ne kullanıyordum?
G3. He?
Keleş. Keleş.
Keleş de kullandın mı?
Kullandım. G3 de Bir de G3.
Başka hangi silahları kullandın? Bu dürbünlü var ya bir tane. Sniper.
Keskin nişancı silahı. Evet işte bak.
He.
Onu da kullandım.
Ondan da kullandın.
Maşallah benim.
Maşallah ya. Oğlum Şırnak tehlikeli mi peki?
Evet. Abi hayal yani ağır değil mi? Ağır.
Tabii ya.
Ne yapayım, video çekiyorum ben. <laughs> Yemezler yemezler.
He. <laughs> Fark ettin mi?
Hissettim. Öyle He.
Oğlum anlat işte lan. Millet duysun yani öğrensin.
Tamam. Ben göstereceğim millete ben.
He hani he.
Askerlik yaptım diye. Göster. Kime mesela?
Mesela oğlum bak hani böyle şimdi şey herkes bu kadar şey yapamaz askerliğini.
Çadırdakilere. Kenara geç ama.
Millet orada Soğan doğrar, patates doğrar, yer siler.
Ama orası şey Şırnak Habib.
Anladın mı? Hani senin gibi iyi askerleri ben yayıyorum ki aa desin bu ne biçim bir asker, anladın?
Eyvallah. Helal olsun değil mi?
He, helal olsun desinler. Anladın?
Eyvallah. Anlatayım mı lan?
Anlat anlat.
Hey asker dedik işte, eğitim sabah saat 5.
He.
İşte sabah 6:30 kahvaltı 6.
He. Kahvaltı 6.
Sabah 5'te oynayacak.
He. Dayak yedin mi hiç?
Yedim tabii yani.
Niye dayak yedin?
<laughs> O zaman çavuşa kafa attım diye.
Uzman çavuşa kafa attın.
<laughs>
Oğlum bordo bereli değil miydin sen?
Evet. Uzman çavuş da var orada, yok değil yani.
Anladım. Uzman çavuştan mı dayak yedin?
Evet. Dayak yedim. Bum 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 cam üstünde oynadı. <laughs>
Anladım.
Komik mi şey?
Al, al.
Askerlik hikayesi yaptık. Askerlik hikayesi.
Askerlik hikayesi mi?
Anlatayım yani. Hikaye gibi ya. Ama ben ciddi ciddi yaptım ha.
Sen,
Yani ben anlattığım ciddi ha, şaka yapma Allah'ım.
ben şaka demiyorum ki, gerçek diyorum oğlum.
Eyvallah.
Hani inanmayan geri zekalıdır zaten.
Aynen.
Anladın?
Aptaldır be.
Tabii canım, inanmayan aptaldır.
<laughs> Evet ya.
Sen gittin mesela askere, aldılar seni.
Evet.
21 yaş, kaç yaşında gittin?
20.
20 yaşında gittin.
21'de geldik.
Hani
Oldu bilir geldik.
senin bordo bereli yaptılar Şırnak'ta.
Evet. Gel bu tarafa köpek sandım.
Helal olsun lan.
Eyvallah sana.
Köpek mi saldırır?
Sus lan. Bana.
Isırır mı bu?
Sus ya. Bana. <laughs> Isırırsa kapanırsın.
Isırır mı? Sevelim mi köpekleri?
Yok ya. Elinden ısırsın kapatsın değil mi?
Anladım.
O eksik.
Oğlum herkes yapamaz lan bordo bereli olarak.
Şimdi ben de YouTube kanalı. Yapar o.
Yapar mı?
Yapar. Abim komandoyduk burada be ya.
Abi. İyi iyi. Vallahi. Kaç kişi öldürdün?
25 kişi eşim var.
25 leşim var. PUBG mi oynuyorsun amına koyayım? 25 leşle.
Ama yok ne babçısı.
Ben 25 leşi PUBG'de alamıyorum.
Ben bir de askerler ha. Böyle.
He?
Tertiplerim ben bir de tertiplerim.
Ha.
Tertipler ya.
Tertipler.
Can dostlarımız, kardeşlerimiz de.
Anladım.
Doğru değil mi? Onlar da var.
Az kenara geç ya. Yolun ortasında yürüme.
Hemen akayım bu yanımda.
Oğlum binalar üstüne düşer.
O kadar korkuyor.
Ezilirsin.
O kadar mı korkuyor?
Gerçi sen bordo berelisin. Taşırsın değil mi lan?
Kaçarım.
Kaçarsın ha. Yani böyle hemen.
Bir şey oldu mu kaçarım. Ben
Kaçarsın hemen.
hayır.
Hızlı koşabiliyor musun? Orada öğretmişlerdir ya.
Uçarım. Tabii koşamaz mıyız?
Bulaşık falan yıkıyor muydun? Ne yapıyordun?
Tabii. <laughs> Yıkardım.
Harbi.
Eyvallah. Yıkamaz mıyız ya?
Dağda bulaşık yıkıyorsun yani.
Dağda değil ya. Karakolda ne dağı?
Ha.
Karakolda ya.
Hayır gideceksin, ne kadar kalacaksın 6 ay?
He?
6 ay mı yapar?
Ben 6 ay yapacağım. Sana 6 aylık şeyde sen 6 ay yaptın değil mi?
Daha var. 6 ay evet sen git.
Ha, 6 ayda bordo bereli olarak.
Gerçi. Hı hı.
Oğlum iyi ki bir inşallah beni yapmazlar lan bordo bereli.
Niye korktun mu?
Ben korkarım yani 6 aylık hani elimi silah tutmamış yani daha.
Öğretiyorlar helal orada her şey öğretiyor.
Öğretiyorlar mı?
Her şey. Silah tutma.
Mesela kaç ay öğretiyorlar bordo bereli olmak için?
2 ay boyunca 2 ay.
Ha, 2 ay öğretiyorlar. Şimdi gidiyorsun mesela diyorlar sana 2 ay eğitim verecekler. 2 aydan sonra seni bordo bereli yapacaklar.
Aynen öyle. Aynen.
İstersen ama. İstemezsen yapmazlar değil mi?
Yaparlar.
İstemezsen de yaparlar.
Seve, ne seve seve sike sike.
Öyle. Sike sike bordo bereli olacaksın yani.
Eğer orada görevliyse o yerdeyse.
Vay be. Anladım.
Anladım. Sen de çıktın jandarma piyade.
He?
Ne olacak jandarma olacaksın.
Valla beni genelkurmay başkanı yapacaklar.
O ne?
O ne biliyor musun? Ya düşük bir şey ya.
Bilmiyorum. Yani asker olacaksın gene.
He tabii canım.
Jandarma değil mi?
He, kurmay başkanı olarak yapacağım ben.
İyi, ama jandarma askeri.
He, jandarma.
Yani böyle giyineceksin tamam.
He?
Yani benim komando gibi giyinmeyeceksin.
Ya burada işte rütbe şu aşağıda düşük bir şey.
Evet. Ama giyimin yani bu abi gibi olacak. Tabii jandarma askeri.
Ne?
Ben komando oldum ya burada böyle.
Ha?
Sen böyle giyeceksin değil mi? Jandarma giyeceksin. Tamam.
He he, jandarma işte.
Ben senden daha üstüm o zaman tabii.
Sen tabii daha üstte olacaksın.
Tabii. Komando burada böyle asker yapacak.
Tamam şu şeyi geldik. Yemeği ver bana.
Eyvallah alayım ben geleyim.
He, yemeğini al sen.
Bir de çatalımı alayım.
Çatalını da al.
Eyvallah iyi.
Bir şeyin kalmadı değil mi?
Sağ olasın. Yok hadi.
Tamam, teşekkür ederim buraya kadar taşıdın.
Gel gidelim. Ne demek ya canın sağ olsun. Yapalım onu dostum biz.
Aynen öyle.
Bugünler için varız ya.
Adamsın.
Eyvallah Allah'a emanet.
Kapatayım artık.